Ve geldim arkadaşlar. Şu an ekranda gördüğünüz gibi bir form var arkadaşlar. Bu form size bu videonun altındaki linkte bulunacak arkadaşlar. O linke tıkladığınızda bu forma geleceksiniz. Form şu şekilde: 50 abone özel premium çekilişi diyor. Gerekli adınız, soyadınız, önemli e-posta. Bu tip bir form çıkıyor karşınıza arkadaşlar. Buraya adınız, soyadınızı yazıyorsunuz. Mesela şu şekilde. Şu şekilde yazıyorsunuz. E-posta adreslerinizi buraya yazıyorsunuz. Ondan sonra kanalımıza abone oldunuz mu? Hani buna önemli zaten, abone olun. Sonra size ulaşabilir önemli. Buraya Facebook profil linkinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Sadece Facebook arkadaşlar. Hani Twitter gibi şeylerinizi atmayın. Murat diyoruz ve hani bu şekilde dolduruyoruz ve göndere basıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde 50 abone özel premium çekilişi formunuz başarıyla gönderilmiştir. Katıldığınız için teşekkür ederiz diye bir yazı çıkıyor arkadaşlar. Bu yazı çıktığında form doldurulmuştur, yani form başarıyla gönderilmiştir arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir önemli şey var. Katılım 50, yani 15 kişiyi geçmediği sürece hani iptal olacaktır. Hani 15 kişinin üstünde katılım olması lazım. Sizin de katılmanızı istiyoruz arkadaşlar. Sizin için bir çekiliş yaptık arkadaşlar. Lütfen katılın. Fazla süreye gerek yok. Çekiliş süresi 2 hafta sürecek. Hani herkesin tam olarak izleyebilmesi için, kimin mesela o hafta sınav haftasına denk gelir, izleyemez derken hani 2 hafta sonra arkadaşlar bir hani bu şekilde bir video daha hazırlayacağız. Bu videoda da sizlere kazananı açıklayacağız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı, kanalımıza, çekilişe katılmayı unutmayın. Hoşçakalın.